Bu Anadolu'nun insanı onlarnı qucaqlap aldı ve onlarla kader birligi yaptılar. Onlarla bu vatanı qanlarınen suladılar. Şimdi ep bir olıp çalışalar. Ya ki vatanda qalğan Qırım Tatarları da olarğa 1944 senesinde soñki büyük sürgünnen vatanlarından qoparılıp atıldılar. Onların mezarlıqları, kitapları, mektepleri, er bir şeyi yaqıldı, yıqıldı. Bu millet bunca zamandan soñ, soñki 20 yıl zarfında vatanına qaytıp başladılar. Yeniden vatanında yeşerip başladılar. Vatanlarında kök salıp başladılar. Endi Qırımda Qırım Tatarları tiklenip başladı. Ya iş bitti mi? Asıl iş bundan soñra. Bizim içün eñ müim şeyler dinimiz, tilimiz. Eger de biz bunlarnı coyacaq olsaq, yapacaq iç bir şey qalmaycaq. Mında yaşağan halqımızğa, Bulaqta halqımızğa, Türkiyedeki Qırım Tatarlarına onıñ içün çoq büyük iş tüşe. Keliñiz, balalarıñızğa tilimizni öğretiñiz, diniñizge saip çıqıñız, vatanıñıznı unutmañız, tiliñizni unutmañız, kültürüñizni unutmañız. Böyle qalıcı eserler taşlañız. Mına bu Toydemir köyünde olğanı kibi. Ağaç tikiñiz, çünki siziñ vatanıñız da yem-yeşil edi. Bu ağaçlarnı yetiştirmek, qorumaq bizim birinci vazifemiz olmalı. Mına başta ekende tabiy ki biz çoq önemli degerlerimiznen başladıq. Mına dinimiznen alâqalı dualar yaptıq. İstiklal marşını oqudıq. Mına Qırım Tatarlarınıñ milliy marşını oqudıq. Lâkin men bellesem bir qaç kişi herhalde bilgisizliginden olsa kerek ayaqqa turmadılar. Baqıñız, bu çoq müim bir şey. Nasıl tilimizni coymacaq olsaq, özümizge de saip duymamız kerek. Mına bilesizmi, Qırımda böyle bir bayraq künü tiklendi. 1500 metre bir daqqa çıqtılar vatanlarını anda köstermek içün. Ve onda çıqqanda 90 yaşında adamlar berdi. Bayraqlarıman çıqtılar, milliy marşlarıman çıqtılar. Lâkin mında böyle o marşımızğa böyle qıyınlıq yapsaq, önce ilk başta biz Qırım Tatarlarına yaqışmaz. Amma men bunı bir qaza dep belleyim. İnşallah Tepreşimiz çoq neşeli keçecek. Hep beraber qutlaycaqmız. Sağ oluñız, sağlıqman qalıñız.
Qırım Vakfı Başqanı Sayın Murtaza Esenkalı mında davet etmege isteyim. Murtaza aqay, meni duyğan olsañız, men sizni körmeyim.